Beyaz tamam dertlisin ama o candan her çetin Kavgayı sen başlattın iki çift lafı hak ettin Candanla hukukunuz yıllara dayanmaz mı? Candan ne be şuursuz asker arkadaşın mı? Esnafa bir kulaklar ver Yeter beyaz şov yeter Atışmanız yüzünden Kaç gündür kes işler Giz Bir kutu bakla Giz Candan pişmanım de Giz Ulan İstanbul'u mu çekiyorsunuz? Sen çok yanlış gelmişsin Otobüse bin Beykoz'a git Hangi otobüs? Şuradan 500 T'ye bin ikinci köprüden direkt git Geri adım atmazsan Bütün mahalle gelir Kanal D binasını Gül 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 Şu dedeye baksana Adam dertten yaşlandı Bu eski fotoğrafı Boynuna hep günahı fıstık çık çık ah <laughs> fıstık çık çık ah <laughs> hadi bana eyvallah. Beyaz dedeye sahip çıkalım.